Anneci. Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünü sutar ne de dualarınız, Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de hadi Takdir etmek isterdim bu vizansız azmini Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etelerime alerji Umunda mı değiliş hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etelerime alerji Umunda mı değiliş hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yok bende olan yok sende Ali tekrar sayemde Okunmaz Adımın geçtiği hiçbir yerde Ağzınla kuş tutsan san yatsan Cümün kadar yer yakasın canım ateş olsan ikinci bir şansım belki de olurdu Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsan Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum heterlerim alerji Umumda mı değil? Hiç? hanginiz ikinci Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu Bitirlerim alerji Umumda mı değil Hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Ya alo Engin Efendim aşkım Ya bana şarkı Olur aşkım Bir de o zaman enerji Yüzde yüz enerji Bu nasıl bir enerji? Tek tek ediyorum hatırlarım Haterlerim alerji Umumda mı değil Hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz enerji Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz <gülüyor> <gülüyor> Bak nasıl geldi enerji.